Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün İstanbul'dayım. İstanbul'da Winter Run koşusunda şöyle güzel bir on K koşacağım. İstanbul'un Bağdat Caddesi'nin en sevdiğimiz zamanlarından biri. Bakın bomboş. Biraz sonra burada yaklaşık iki bin kişi, artık üç bin kişi, kaç kişi ise koşuyor olacak. Ve mis gibi eğleneceğiz. Oh, şimdi de start alana doğru gidiyorum. Buradan aşağıdan sahilden doğru gidelim. Ben saati açtım. Benim antrenmanım bugün on üç on dört kilometre falan. Bunu da tuttururuz. Öyle bam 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 gitmeyeceğiz. Keyfini çıkara çıkara, eğlene eğlene koşacağız. Hadi bakalım. Şimdi alana gidelim.
Umman'dan geldik. Koşuyoruz.
Sen uzaktan geldin biraz.
Evet, biraz uzaktan geldim. Soğuk, soğuk hissediyorum şu an.
<laughs> Evet, herkes ısınmalarını yapıyor arkadaşlar. Hava gerçekten tam koşu havası. Yerler biraz ıslak ama gerçekten güzel bir yarış olacak. Zaten bu Bağdat Caddesi'nde olan yarışlar on numara oluyor. Tam böyle her şey koşuya e, uygun oluyor arkadaşlar. E dediğim gibi yer biraz ıslak ama o da olur, sıkıntı olmaz. Evet, biraz sonra startı vereceğiz. O kalabalığı bir görelim. Sonra o kalabalığın peşinden devam ederiz. Ve yarış başladı arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? <laughs> İnşallah. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oo, hep tanıdıklar valla. Selamlar. Evet, biraz sonra biz de başlarız. Böyle tanıdık yüzlere bakalım. Selamlar. Evet, gerçekten bayağı kalabalık. Saf. Caddenin şölen günü.
Evet, burası beş K dönüş noktası. beş K'lar buradan yukarıya devam ediyorlar. Biz böyle düz gidelim.
Bakalım haydi.
Merhaba. Çok eğlenceli be. Şuraya bakın, caddenin güzelliğine bakın ya. Uh. Evet, bu yarışlar keşke daha sık yapılsa. Uh.
Kolay gelsin Fatih.
Sağ ol. Hadi bakalım devam. Nasıl keyifler?
Günlerdir seni izliyorum. Seni gördüm, mutlu oldum.
Süpersin.
Güzel ilham oluyorsun. Teşekkür ederim. İyi koşular.
Eyvallah sana.
Asla durmayalım.
Nasıl, nasıl keyifler?
Sağ olun, nasılsınız?
Ne güzel değil mi cadde?
Çok güzel.
Vallahi.
Vallahi siz bize ilham oluyorsunuz.
Eyvallah, sağ olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bravo, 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 bravo. Nasıl gidiyor?
Sakın asla durma.
Nasıl gidiyor?
Mükemmel.
Ne güzel değil mi cadde?
Böyle bir havada, böyle bir soğukta, her şey meydan okuncasına yine koşuyoruz, yine koşuyoruz.
<laughs> Harikasın, harikasın. Süpersin. Ne haber? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? İyi, sağ olsun. Bravo. Bravo. Ne güzel değil mi herkes koşuyor?
<laughs> Vallahi öyle.
Ne güzel değil mi? <laughs> Evet.
Tek başımıza cheers onu yaptık yani.
<laughs> Yukarıda bir şampiyon var arkadaşlar.
Bravo gençler.
Merhaba. <laughs> Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin Fatih.
Evet, Ankara'nın ilk deniz olan hiçbir etkinliği kaçırmaz.
Aa.
<laughs> Deniz mi oluyor?
Oğlum takipçilerim sıkıldı lan bu espriden. <laughs> Ben sıkılmam.
Oğlum diyorum espri değil lan. <laughs> Gerçekler bunlar.
<laughs> Oğlum ben de sana hep şunu öğretmeye çalıştım. Zaten görmüyorsan görmediğin bir şeyi özlemezsin, anladın mı?
Bak sağ tarafta. <laughs>
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Evet, patikalarda görmeye alışık olduğumuz triatletler ne kadar saçma değil mi?
Düz yola indik.
<laughs> Sahilde koşuyorlar.
Ama mahallemizin koşusu, gelmeyelim mi?
Değil mi? <laughs> Aynen. Aynen. Hadi başarılar.
Görüşürüz.
Aa, Düzce'den gelenler varmış. Nasıl keyifler?
Çok iyiyiz.
Koşmak ne güzel değil mi?
Gerçekten çok güzel. Ee, size çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Türkiye'ye bu şekilde hizmet verdiğiniz için sizin sayenizde başladım.
Eyvallah dostum. Süpersin.
İl il geziyorum.
Süpersin ama.
Asla durma.
Görüşürüz. Başarılar. Uh. Ya, Bostancı'ya geldik bu arada. Günaydın. Ne haber, nasıl gidiyor? Nasıl keyifler?
Harika.
Süpersin. Süper, aynen tam koşu havası. Haydi bakalım. Görüşürüz. on K dönüşünden dönenler. Uh, buradan ne güzel manzaraymış. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Bravo şampiyon. Uhu.
Asla durma!
Süpersin. Bravo, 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 bravo. Aa, Kamil. Kamil. <laughs> Bravo, bravo, bravo. Uh. Şuraya bakın ya. Çok güzel ya. Uh. Çok eğleniriz, çok. Uh, şuraya bakın. Ki bunlar sadece on K koşanlar. beş K'lar yarıdan döndü. Finish alanı gerçekten çok kalabalık olacak. Hadi devam. Benim de altı olmuş bile. Evet, hep araç trafiğiyle durduğumuz yerde şimdi koşarak geçiyoruz. Bostancı giriş. Burada trafik geçmez arkadaşlar, normalde gitmez. Ama biz koşarak rahatça gidiyoruz.
Mehmet Hoca.
Yine
<laughs> O adam tam Mersin'den geldi, Mersin'den.
ya, gerçekten öyle.
Yakalarım böyle.
Yakalandım.
Ne yapıyorsunuz keyifler?
İyiyim abi. Bugün yalnız takılıyorum.
Ay.
Aslında gizli geldim ama yakalandım.
Yok. <laughs> Dur, belli bir ücret karşılığı silerim bunu.
Tamam.
İki, iki bireye, bir tantuniye silerim.
Kesinlikle. Olması Harikasınız.
<laughs> Süpersin dostum. Evet.
Sana koşuyoruz.
<laughs> Ne haber?
Bu adamın burada ne işi var demeyeceğim. Burada oturuyor zaten.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şuradan çıkarak gel, şey, evden çıktım, bir kilometre koşarak geldim.
Abi süper. Ben sadece Marmaray'dan buraya bir kilometre indim.
<laughs> Ne haber, nasıl gidiyor?
Bir de metrobüsüm yolda kaldı. Koşturmaca bizi biliyorsun.
Aynen. Bakın.
Sabah akşam koşuyoruz.
İbrahim'in Instagram'ı da takip edin, güzel bilgiler veriyor. Devam değil mi?
Aa, teşekkür ederim. Devam devam. Bir ara vermiştik.
Aynen, süper. Neydi Instagram söyle?
İbrahim Koyun.
İbrahim güzel, koşuyla ilgili güzel bilgiler veriyor.
Aynen.
O her bilgiden yararlanın arkadaşlar. Evet, ben de veriyorum da her bilgiden yararlanın.
Evet.
Önemli. Hadi bakalım, devam.
Devam devam.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor Fatih.
<laughs> İyi iyi, keyifli mi?
İyi misin? Keyifli.
Caddenin burası biraz yokuştur yalnız.
Ama rahat, çok şey değil.
<laughs> Evet, aynen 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 aynen.
Ankara'dan geliyorum ya.
Evet, cadde dümdüz gözüküyor. Ama Bağdat Caddesi biraz yokuşludur. Bunlar çok yarım maratonda burada hissedersiniz. Daha ilerisi daha yokuşlu. Onun için ona hazırlanıyorsanız bunu dikkate alın derim. Uh. Ve Şaşkın Bakkal'dayız arkadaşlar. Oh. Şaşkın Bakkal'dan Göztepe'ye gidiyoruz. Oradan sahile vuracağız ve finish'e. Şu anda muhtemelen altıncı kilometresi falan yarış.
Bravo Fatih Hocam.
Nasıl gidiyor? Süpersin. Orhan hocam ne yapıyorsun ya? <laughs> Bitti mi senin?
Yok ya.
<laughs> Evet. Orayımız da burada desteğe gelmiş. Süper. Selam, ne haber? İyi sağ ol. Oo, benzin aldık gidiyorsun diyorsun. <laughs> Süpersin. <laughs> Ne oluyor?
Bravo.
Ne oldu?
Sakatlandım abi.
<laughs> Ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
Abi nasılsın?
İyi sağ ol, sen nasılsın? Nasıl keyifler?
Sağ ol. Gayet güzel, keyifli.
Nasıl yarış?
Bildiğimiz yerdeyiz. Her zamanki parkur.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kolay gelsin sana.
Sağ ol. Oo, Mekin koşucu ekibi de buradaymış. Nasıl keyifler?
Fatih Hocam.
<laughs> Nasıl keyifler?
Koşmaya devam.
Aynen devam. Spor salonu, spor salonundan çıkıp biraz dışarıda koşalım değil mi?
İyi, iyi, güçlüyüz.
<laughs> Süper.
Aynen. Evet.
Süpersiniz.
Harikayız. sekiz, on iki.
Haydi bakalım. Bravo. Bravo.
İstanbul yarım maratonda bekliyoruz.
Süpersin, bravo. Ne haber? Yaşlı toprak. Ay neydi? İhtiyar toprak. Ne denirdi ona?
Oğlum ben yeni başladım koşuya.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Daha, daha yeni çok heyecanlıyım.
<laughs> Süpersin valla. Evet bakın diyorum hep. Koşunun yaşı yoktur arkadaşlar. <laughs> Süpersin dostum. Evet. Ne güzel değil mi? Caddede koşmak.
Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum abi sana.
Aynen. <laughs>
Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Süpersin süpersin.
Pardon.
Bravo. Oh, evet şimdi trenin oradan aşağı doğru iniyoruz. Şimdi son bir buçuk kilometre falan. Bravo bravo bravo. Süpersiniz. Aynen devam. Nasıl gidiyor?
Süper.
Bravo. Hadi son bir kilometre hadi.
Haydi bravo.
Ne yapıyor bunlar?
Vallahi bilmiyorum, sana sormalı.
<laughs> Tek başına bir cheer zone. Tek başına bir cheer zone. <laughs>
Asla durma da burada.
Aynen, nasıl keyifler? Bravo, süpersin. Aynen devam. Hadi son beş yüz. Keyifler nasıl?
Asla durma.
Süpersin.
Sen de süpersin. Teşekkür ederim Fatih.
Hadi, hadi devam.
Eyvallah.
Kamil ne yaptı Kamil ya?
Abi pacer'ıdık.
<laughs> Lay lay eğlen, eğlendin değil mi?
Olmadı. Abi antrenmanım vardı bugün otuz beş K.
Devam. Ha bitti he, sabah erken başladın sen.
Bitti bitti. Bitti abi ya. Tabii yedi.
Şey, boş yol görünce ya.
yedi. <laughs> Sağ olsun bize onu armağan ettiler.
<laughs> Süper abi, görüşürüz.
<laughs> Haydi bravo. Bravo abi.
Nasıldı? Süpersin. Evet. Sahile ince biraz esmeye başladı. Evet şimdi burada herkes bana hadi arttır arttır diyordu. Ben yarışmıyorum ki. <laughs> Onu bilmiyorlar tabii. Keyfini çıkarıyoruz böyle. Her yarışta bam bam gidilmez arkadaşlar. Bazı yarışları böyle eğlencesine de koşacaksınız. Antrenman niyetine işte ben altı bin kişiyle beraber antrenmanımı yaptım. <laughs> Her yarışta bam bam yok. Hele bu saatten sonra hiç yok. <laughs> Sakatlıklardan ders almak lazım.
Evet. Yeni bir finişe daha geliyoruz. Oh. Daha bizim koşu bitti ya, var mı da geri koşacak. Oh. Ee, bu da biter. Evet. Çok da güzel bir <laughs> Süpersin.
Asla durma, yine bir yarışın sonuna geldi.
Evet, çok da güzel bir madalya.
Abi tebrikler.
Sağ ol, sağ ol. Ne haber?
Ya.
Ne yaptın? Başarabildin mi bu sefer? Kaç yaptın abi?
dört kırk üç yaptı. kırk beş T L.
Ey maşallah.
Pacer'ım böyle olunca oluyor mu abi? Bir de lükse bak abi.
Ha?
Pacer'ıma bak Erdem.
Şimdi
Yani işte biz de koştuk.
Böyle.
geldik. Yarıştan geldi. Ha.
Bu da güzelmiş ha.
Yarıştan geldi, zon yarım koştu adam ya. Zon yarım benim zon yirmi iki.
Evet, harika bir yarış. P B yapanlar varmış burada. Nasıl yarış? Caddede koşmak en güzel değil mi?
Çok keyifliydi. İnanılmaz keyifliydi. Çok güzel geçti.
Harikasın, süper. Tebrik ederim. Tebrikler. <laughs> Evet, çok da soğumadan yavaş yavaş geriye doğru koşalım. Evet, madalya da çok güzel. Ortam çok güzel gerçekten. Keyifli bir yarış olmuş. E, caddede koşmak çok güzel zaten. Bizim hep antrenman yaptığımız yerleri bu sefer yolları kapatıp koştuk. O yüzden çok keyifliydi. Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş kahve içmeye gidelim. Koşuya devam. Bravo, bravo, bravo. Selam. Bravo. Bravo.